Merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda 4060 kullanan en sağlam laptopları inceleyeceğiz. Baştan belirteyim, bu videoda her zamanki gibi herhangi bir sponsorluk yok. Benim almayacağım, önermediğim hiçbir laptop bu listede olmayacak. O yüzden içiniz rahat olsun. Buradaki laptoplar kronik sorunları olmayan, soğutması, performansı ve malzeme kalitesiyle de alabileceğiniz en sağlam cihazlar. Aldıktan sonra problem yaşamamak, kafanızın ağrımaması için açıklama ve yorumlarda bıraktığım linklerden alın. Çünkü laptop alırken nereden aldığımız ve satıcılar bir o kadar önemli. Serinin devamı da tamamen size bağlı. Videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz RTX 5000 serisi tanıtıldı ama 5000 serisi laptopların gelmesine daha en az 5-6 ay var. O yüzden laptop almayı düşünüyorsanız bu aralar sürekli fiyatlar arttığı ve stoklar da azaldığı için bence hiç ertelememekte fayda var. Şimdi bu piyasada alınabilecek en ucuz 4060 laptopumuzla başlayalım. Burada benim de favorilerimden Lenovo'nun LOQ modelini görüyoruz. Lenovo LOQ'un i5 12. nesil HX işlemcili versiyonunu görüyoruz. 8 çekirdek 12 threadlik bir yapıya sahip. Bu işlemciyi anlatmama artık çok da gerek yok. Çünkü listenin diğer cihazlarında epey anlattım. Performans olarak yüksek ama güç tüketimi de fazla olan bir işlemci ve bu işlemci 4060 ile birleşince batarya anlamında da bu laptop'tan en fazla 2-2,5 saatlik performans alabiliyoruz. Bence bu aman aman bir eksi değil. Çünkü 4060 kullanan diğer gaming laptoplara baktığımda batarya performansı orta seviye diyebilirim. 4060'ın 105 wattlık versiyonu 16 GB DDR5 4800 MHz 8x2 RAM'lerle beraber geliyor. Gönül rahatlığıyla fiyat performans diyeceğim önerdiğim bir laptop. 15.6 inç Full HD IPS 144 Hz %100 sRGB ekran burada kullanılmış ve 300 nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Orta seviye video render, Photoshop, video edit için de rahatlıkla kullanılabilir. Yani iyi bir ekran istiyorsanız da gayet mantıklı bir tercih diyebilirim. İkinci sırada hem büyük ekran istiyorum, soğutma sistemi ve performans olarak da 40.000 bandında en iyi laptopu istiyorsam Victus 16'nın Ryzen 5 7. nesil versiyonunu görüyoruz. 6 çekirdek ve 12 threadlik bir yapıya sahip. Bu işlemcinin olayı sadece performans değil, gerçekten verimli bir işlemci. Yani hem güç tüketimi düşük hem de ısınmıyor. 16 GB RAM 8x2 5600 MHz olarak gelirken 512 SSD'nin yanında RTX 4060'ın 120 Watt'lık versiyonu bu laptopta var ve 16.1 inç Full HD 144 Hz panelle de birlikte geliyor. Dostlar, özellikle Victus 16'yı bu fiyat bandında öne çıkaran en önemli 3 nokta var. İlki 4060'ın 120 Watt'lık versiyonu, ikincisi soğutma sistemi ve kasa kalitesi, üçüncü olarak da bu fiyat bandında oyuncu laptopları için de açık ara en iyi batarya performansı. Hem yazılım hem mühendislik hem de oyun için gözü kapalı önerebileceğim rakipsiz bir laptop diyebilirim. Ekran kalitesi kötü değil fakat Lenovo LOQ Asus TUF A15 kadar başarılı bir ekranı da yok. Burada orta seviye bir ekranla karşılaşıyoruz ama hem soğutma sistemi hem de performans anlamında bu fiyat bandında alınabilecek en iyi laptop. Üçüncü sırada büyük ekranda bir laptop istiyorum. Aynı zamanda kasa kalitesi ve performans olarak da 40.000 bandında en iyi laptopu istiyorsam MSI Katana 17'yi görüyoruz.
i5 12. nesil H serisi bir işlemci burada kullanılmış. 16 GB RAM 8x2 4800 MHz olarak gelirken 512 SSD'nin yanında RTX 4060'ın 105 Watt'lık versiyonu bu laptopta var. 17 inç Full HD 144 Hz bir panelle geliyor. Özellikle soğutma sistemi yönünde bu fiyatlardaki en iyi laptop diyebilirim. Kasa kalitesiyle de MSI olduğunu bize rahatlıkla hissettiriyor. Bu fiyat bandında hem 17 inç ekran hem 4060 hem de MSI'nin Thin, Cyborg gibi kısılmış serilerinden değil, Katana serisinden bir laptop. i5 12. nesille 4060 bir darboğaz yapıyor mu derseniz kesinlikle yapmıyor. Baktığım zaman gayet iyi bir performans alıyoruz. 4. sırada 32 GB RAM'i kaliteli ekranıyla donanım ve deneyim anlamında piyasanın en iyi Lenovo LOQ serisi Ryzen 7 7. nesil işlemcili versiyonunu görüyoruz. Ryzen 7 7435S ise burada kullanılmış. 8 çekirdek ve 16 threadlik bir yapıya sahip. Bu işlemci hem performans olarak bu fiyat bandında en iyilerden hem de verimlilik tarafında gerçekten başarılı bir işlemci diyebilirim. 32 GB RAM 16x2 DDR5 4800 MHz olarak gelirken 1 TB SSD ile beraber RTX 4060'ın 105 Watt'lık versiyonu bu laptopta var. Bu laptop özellikle sistemi zorlayacak yüksek grafikli oyunlar oynayacaksanız, yani RDR2, God of War veya benim oyunla işim yok, Render, AutoCAD, SolidWorks için kullanacağım diyorsanız da 32 GB RAM ve Ryzen 7 7. nesil işlemci ile çok mantıklı diyebilirim. Ayrıca bu işlemci yapay zeka desteğiyle beraber geliyor ve bu cihaz hem RAM hem de SSD tarafında yükseltilmiş ama kesinlikle garanti kapsamı dışında değil. Faturada zaten bu ibareyi göreceksin. Ekran kısmında da 15.6 inç Full HD IPS 144 Hz %100 sRGB ekran burada da kullanılmış. Ekran olarak benim kullandığım Intel işlemcili versiyondan herhangi bir farkı yok. Soğutma anlamında da en serin çalışan model LOQ 15'in ARP9 modeli diyebilirim. 45-50 bin bandında piyasaya yeni giriş yapan, şu anda ekran kalitesi, performans ve soğutma anlamında da en dengeli cihazlardan Gigabyte'ın Aorus 15 modelini görüyoruz. i7 13. nesil H serisi işlemci burada kullanılmış. 16 GB RAM 8x2 5600 MHz olarak gelirken 1 TB SSD'nin yanında RTX 4060'ın tam performans 140 Watt'lık versiyonunu görüyoruz. Ve bu laptopun en önemli artısı kesinlikle ekran kalitesi. 15.6 inç 2K yani QHD çözünürlüğün yanında 165 Hz %100 sRGB panel burada kullanılmış ve bu ekran 400 nit maksimum parlaklığa çıkabiliyor. Ekran kalitesi, parlaklık ve deneyim yönünde bu fiyatlarda 4060 kullanan en sağlam laptop diyebilirim. Tasarım olarak da gaming laptop olduğunu rahatlıkla hissettiriyor. Kaliteli kasası ve sağlam soğutmasıyla da bu fiyat bandında rahatlıkla önereceğim bir laptop. Özellikle de ekran kalitesi ve tasarımıyla ayrışıyor. Bütçem yine 45-50 bin bandında ama benim için birinci öncelik büyük ekran, sade tasarım ve 32 GB RAM diyorsan Victus 16'yı görüyoruz. Ryzen 7 7. nesil 8 çekirdek 12 threadlik bir yapıya sahip. 32 GB RAM 16x2 5600 MHz olarak gelirken 1 TB SSD'nin yanında RTX 4060'ın 120 Watt'lık versiyonu bu laptopta var. 16.1 inç Full HD IPS 300 nit %62 sRGB renk gamutuna sahip. Bu fiyat bandı için gerçekten dengeli bir laptop diyebilirim. 50.000 sınırında da Asus TUF F15'i görüyoruz. 50.000 sınırında da kaliteli kasa, iyi bir soğutma, kompakt taşınabilir bir laptop istiyorsak Asus TUF F15'i görüyoruz. i7 13. nesil H serisi işlemci burada kullanılmış. 16 GB RAM 8x2 5600 MHz olarak gelirken 512 SSD'nin yanında RTX 4060'ın 140 Watt'lık versiyonu bu laptopta var. Ekran kalitesi olarak da sağlam bir cihaz. 15.6 inç Full HD IPS %100 sRGB panel burada kullanılmış ve tabii ki 144 Hz tazeleme ile beraber geliyor. Ekran kalitesi anlamında da bu laptopu alıp render, Photoshop, video edit için de rahatlıkla kullanabilirsin. Soğutma olarak da iyi bir cihazken Asus bir laptop istiyorum, taşınabilir, kompakt, hafif olsun diyorsan da 50.000 sınırında gönül rahatlığıyla alınabilecek önerdiğim bir laptop. Son sırada ben fiyat performans bir laptop aramıyorum. Ekranı, tasarımı, klavye hissiyatıyla her anlamda premium bir laptop istiyorsam Asus'un ROG Strix G16 modelini görüyoruz. i7 13. nesil HX serisi oldukça yüksek performanslı bir işlemci burada da kullanılmış. Bu işlemci 14 çekirdek ve 20 threadlik bir yapıya sahip. 32 GB RAM 16x2 4800 MHz olarak gelirken 512 SSD'yi de burada görüyoruz ve 64 GB'a kadar RAM 4 TB'a kadar yükseltme yapabileceğiz. 4060'ın da 140 Watt'lık versiyonu yine bu laptopta var. 16 inç Full HD Plus 165 Hz %100 sRGB ekran burada kullanılmış. Panel kalitesi, ekrandaki renk doğruluğu çok başarılı. Bu laptopu grafik tasarım, video render için kullanacaksanız da rahatlıkla alabilirsiniz. Dostlar, şimdi bu 5 cihazla ilgili son bir değerlendirme yaparsam, eğer bütçem çok yüksek değil, ekran kalitesi performans olarak da 40.000 TL altı en iyi laptopu istiyorsam Lenovo LOQ tartışmasız favorim. Bütçem 40.000 bandındaysa benim favorim Victus 16 iken büyük ekran istiyorsak da soğutması, kasa kalitesi ve performansıyla MSI Katana 17 rakibi olmayan bir laptop. 45.000 altı bütçeyle Lenovo LOQ'un 32 GB RAM Ryzen 7 işlemcili modeli hem donanım olarak hem de soğutma performansıyla gayet başarılı bir laptop. Benim de zaten 45.000 altı favori cihazım diyebilirim. 50.000 altı bütçeyle de QHD ekranı, kaliteli kasası ve dikkat çeken tasarımıyla soğutma sistemiyle Gigabyte Aorus 15 en mantıklı cihazlardan diyebilirim. Ama laptop aldıktan sonra yükseltmeyle vesaire uğraşmak istemiyorum. Laptopu render için kullanacağım. Büyük ekran benim için önemli diyorsan Victus 16 da gayet mantıklı bir cihaz. Fakat benim için taşınabilirlik birinci öncelik ve Asus bir laptop istiyorum diyorsan Asus TUF F15, ama benim için birinci öncelik kasa kalitesi ve premium bir laptop diyorsan Asus'un ROG Strix G16 modeli bu noktada en mantıklısı. Ve açıkçası listeyi genel anlamıyla değerlendirirsem bu piyasada alınabilecek en sağlam 4060 laptoplar bunlardı. Bunların dışında önerdiğim 4060 kullanan ama stokları şu anda biten bazı cihazlar var.
4060'lı önerdiğim tüm laptopları ayrı bir liste yapıp onun da linkini açıklama ve yorumlara koyarım. O listeyi güncel tutacağım. Videoyu sonradan izliyorsan mutlaka bak derim. Bu laptoplar dışında 4060'lı bence başka bir laptopa bakmayın. Çünkü her anlamda düşündüğümde en sağlam cihazlardan bahsettim. Hepsinin güvenilir satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Bu serinin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Aklına takılan herhangi bir soru olursa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.